Değerli NNC Medya izleyicileri, bildiğiniz üzere 29 Mart 2021 tarihinde Sağlık Bakanı Burdur'un turuncu rengine döndüğünü açıkladı. Geçtiğimiz günlerde Burdur genelinde kırmızı renkten dolayı Covid-19 kısıtlamaları olmuştu. Bugün de bu konu için Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz ile birlikteyiz. Başkanım, 4 hafta içinde Burdur turuncu renge döndü. Burdur'un turuncu renge dönmesini neye borçlusunuz?
Öncelikle tüm NNC izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum. Burdur'un kırmızıdan turuncuya dönmesi aslında bizim için bir sürpriz değil. Beklediğimiz bir davranıştı. Burdur halkı 2020 11 Mart'ından itibaren tüm Türkiye'de ilk virüs vakası görüldüğü günden bugüne kadar virüsle mücadelede aslında hep iyi anılan bir il olmuştu. Genellikle sıfır vakaya yakın bir seyirde götürmeye çalışmıştı. Sadece Kasım ayındaki o tüm Türkiye genelindeki artışa bağlı olarak Burdur ilinde de önemli bir artış izledik. Devamında gerileyen bir salgın sürecini yaşamıştık Burdur'da. Son dönemde talihsizliğimiz şu oldu. Burdur'da virüs vakalarının çıkışa geçtiği bir dönemde risk haritası yayınlandı ve Burdur hiç aslında ummadığımız bir şekilde haritada kırmızı yer aldı. Biz Burdur halkı olarak buna bir kere her şeyden önce üzüldük ve Burdur'a yakışmadığını düşünerek tedbirlerimizi arttırdık. Vatandaşlarımızın önlemlere sıkı sıkıya bağlı olmasını kolluk kuvvetleri tedbirlerinden öte vatandaşımızın sesimize kulak vererek bu tedbirlere uymasını onlardan rica ederek hayata geçirmeye çalıştık ve bugün risk haritasında kırmızıdan turuncuya döndük. Bu başarı biz yöneticilerden daha çok, çok değerli Burdur halkınındır. Burdur'da yaşayan yaklaşık 270 bin insanımızın çabasıdır. Sadece kendini düşünen değil, konusunu, konu komşusunu, eşini, dostunu, akrabasını, çoluğunu, çocuğunu düşünen bir anlayışla Burdur halkı bu haritadaki rengini daha açık bir renge dönüştürmüştür. Umuyorum turuncudan sarıya, sarıdan da inşallah maviye döndüreceğiz.
Burdur 29 Mart'ta güncellenen risk haritasına göre risk grubunu düşüren tek il oldu. Bu konudaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Biraz önce de ifade ettiğim gibi biz tabii devlet olarak, devleti yönetenler olarak, yerel yöneticiler olarak, tüm belediye başkanı arkadaşlarımız olarak zaten pandemi başladığı günden beri etkin bir mücadele veriyoruz. Burdur tüm uygulamalarıyla bugüne kadar Türkiye örnek bir il olmuş görüntüsüyle zaten hem sizlerin aracılığıyla hem de Türkiye'nin genel medyası aracılığıyla tüm Türkiye'nin Covid-19 süreci içerisinde etkin mücadele veren bir il olarak hafızalarda kalmış haliyle bildiğimiz bir il. Biz burada sadece kuralların daha iyi uygulanmasını ve alınması gereken ekstra tedbirler varsa bunları alarak yurttaşımızın bulaş riskini, hastalığa temas riskini azaltmayı planladık. Örneğin Hayat Eve Sığar kodu uygulaması, HES kodu uygulamasını birçok il, birçok alanda uygulamazken biz hayatın normal akışına getirdik. Yani ne yaptık? Semt pazarlarında, açık halk pazarlarında, toplu taşıma araçlarında, ticari araçlarda, son süreçte marketlerde ve şimdi 29 Mart'la birlikte açılan kafeterya ve lokantalarda da HES kodu uygulamasına başladık. Yani bu neyi getirdi beraberinde? Bir kere hasta olan yurttaşın canı istediği gibi şehirde gezebilmesinin önüne geçtik. Toplu yaşam alanlarına girmesini, o alanda bulunmasını ve hastalığı bulaştırabilme riskini ortadan kaldırdık. Bu şekildeki uygulamalarımızla biz vatandaşımızın da özellikle eğer dışarıda işini tamamlamışsa gereksiz yere sokakta dolaşmadığını ve en kısa zamanda evine gelerek bulaş riskini en aza indirgediğini gözlerimizle gördük. Buna şahit olduk ki bunun zaten sonucunu 29 Mart'ta açıklanan haritada çok net gördük. Ben bu başarının altını çizerek ifade etmek istiyorum. Ortaya konulan kurallar, kural uygulayıcı olan bizler ya da vatandaşın hayatını zorlaştırmaya yönelik tedbir gibi algılanan birçok zorlayıcı unsurlar değil, vatandaşımızın gönülle, kendi gönlüyle yaptığı bütün uygulamaların en önemli neden olduğunu düşünüyorum. Komşuluk ilişkilerini, akraba ilişkilerini, ev gezmelerini, günleri, kadınlar arasında yapılan o gün toplantılarını, piknikleri, akşam birlikte yemekleri vatandaşımız bu süreç içerisinde biraz hayatından çıkardı ve bunun sonucunu da tabelada gördük. Ben çok mutluyum. Teşekkür ediyorum Burdur halkımıza ama salgın bitmedi. Yani bu rehavet, yani buradan gideceğimiz bir gevşeme, bir rehavet yolu bizi yeniden kırmızıya ve kırmızıda da hiç ummadığımız korkulu noktalara getirebilir. Rehavete kapılmayacağız.
Peki bundan sonraki pandemi sürecinde Burdur için gelecek planlarınız nelerdir?
Şimdi öncelikle tabii biz yeterli sayıda aşının Burdur'a ve tüm Türkiye'ye ulaşmasını istiyoruz. Çünkü bir yıllık mücadele sürecinde bu işin sadece maske, mesafe ve hijyenle ve vatandaşımızın inisiyatifine bırakarak üstesinden gelinemeyeceğini hep birlikte gördük. Şu anda elimizdeki mevcut en güçlü silah vatandaşımızın iradesi dışında aşı. Bu aşıyı belli bir aşı takvimi içerisinde zaten bakanlığımız, devletimiz başlattı. Ama bunun biraz daha hızının arttırılması lazım. Çünkü önümüzdeki süreçte havalar giderek ısınıyor. Sosyal yaşam alanları, özellikle gençlerimiz, evlatlarımız, o delikanlı dediğimiz kanı cıvıl cıvıl olan o gençlerin yeniden sokaklara çıkıp bu hastalığı taşıyarak büyüklerine bulaştırabilme ihtimali her geçen gün artıyor. Bunun için o aşılama takviminin hızlandırılmış şekilde hayatımıza girmiş olması, bu tedbirlerin hiçbir şekilde, yani en azından şu anda mevcut aldığımız tedbirlerin istediğimiz seviyeye gelinceye kadar hastalığın seyri bırakılmadan devamına ve hatta gerekirse daha sıkı tedbirler alınarak bu hastalık illetinden, bu salgın illetinden, bu Covid belasından bir an evvel kurtulabilmeyi ben çok yürekten istiyorum. Çünkü beraberinde bir sürü sıkıntıyı getiren bu salgın şu anda yurttaşımızın, özellikle küçük esnafımızın ekonomisini bozdu. Dar gelirli olup gündelik işte çalışan birçok insanımızın işini kaybetmesine neden oldu. İl genelinde önemli bir ekonomik alem olan öğrencinin Burdur'dan gitmesiyle hizmet sektörünün sıkıntıya uğramasına neden oldu. Ve 65 yaş üzeri yurttaşımızın kısıtlamalar nedeniyle yeteri kadar hem sosyal hayatın içerisinde olmaması hem hareketliliğin azalmasına bağlı olarak psikolojik ve fizyolojik birçok sıkıntıyı beraberinde getirdiğini gördük. Tüm bunların tabii ki bir de açılmayan okullar, açılamayan okullarımız var. Gençlerimizin ekran başında eğitim almaya çalışması, bu gayreti takdire şayan ama yeterli değil. Çünkü eğitimin mutlaka yüz yüze yapılması gerektiği alanlar var. Bu alanların da pandemi sonrası açığını kapatmaya ihtiyacı olacak. Bunu görüyoruz. Planlamalarımız Burdur olarak, tabii bir bütün olarak düşündüğümüzde Burdur'u bunu ayırt edemeyiz tüm Türkiye'den ama Burdur'u şöyle bir kenara koyduğumuz zaman Burdur bu işi nasıl başardıysa Türkiye'de örnek olabilir mottosundan hareketle, bu mottoyla tüm Türkiye bu salgınla mücadelede Burdur'umuzu örnek alabilir diyorum.
Bizim sorularımız bu kadardı. Sizin de eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani talihsiz bir dönem. Belki 100 yıl sonra bir salgın hastalığı gördü tüm dünya ve bu kötü hastalıkla mücadelede teknoloji, bilim Ne kadar ileri olursa olsun bir aciz içerisindeydi insanoğlu. Yavaş yavaş mücadelede yol kat etti. Fakat şunu söylemek isterim. Aynı zamanda bir sağlık çalışanı olarak, sağlık emekçisi olarak hastalığın tedavi edilmesindense hastalığa bulaşmamak, hasta olmamak en önemli hedefimiz olmalı. Çünkü hastalığın tedavi edilmesi bazen mümkün olmayabilir ama hastalık olmadığı zaman ortada konuşacak bir hastalık olmaz. Tedbirlere devam edelim. Vatandaşımız ilk günkü korkuyla, kaygıyla salgının bittiği anlayışı ve rehavetini hiç düşünmeden, rehavete hiç kapılmadan, hiç boş vermeden mücadeleyi en etkin şekilde sürdürmeli. Bu hastalığın seyri içerisinde kime ne yapacağı belli değil. Yani bir kriter yok, bir parametre yok. İşte şunu yapanlar da hastalık öldürür, şunu yapanlar da 3 gün yatakta yatırır ya da şunu yapmayanlar da hastalık asemptomatik devam eder diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Kime ne yapacağı belli değil. Asıl hedefimiz hasta olmamak, bulaştırmamak, hastalığı yaymamak. Bu şekilde olsun. Hepinize sağlıklı günler dilerim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.